Herkese 1659 sunucusundan merhabalar. Bugünkü konumuz hızlı yürüyüş ayarları nasıl yapılır? Bununla ilgili çok kısa bir video yapmaya çalışacağım. Çok basit bir şekilde. Mesela bir canavara saldıracağız, miting yapacağız veyahut da saldıracağız dediğimizde, saldır dediğimizde burada canavarın gücünü görüyoruz. 134 milyon. Eğer miting yapacaksak, yani ittifakla beraber istiyoruz yapacağız, burayı seçiyoruz. Ama tek başımıza solo olarak saldırıyorsak burayı seçiyoruz. Ben şu anda tek başıma saldıracağım için bunu seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi atlı askeri generali çıkıyor. Ben de şu anda ilk başta bu çıktı. Sonrasında ben bu atlı askeri generali için ben atlı askeriyle saldıracağım. Yani süvarilerle saldıracağım. Çünkü benim generalim süvari generali. Okluyla da saldırabilirim ama süvari generali olduğu için ekstra özellikleri var. Ekstra özellikleri ve süvari birliklerini daha da güçlendiriyor. Buraya geldiğimiz zaman şurası yürüyüş ayarlarımızı ayarladığımız yerdir normalde. Buraya tıkladığınızda burayı sıfırlıyoruz. Diyor ki güç, önce güç diyor. Burayı bir defa tıkladığımızda bir asker. Yani mitinglere katıldığımız zaman bir asker seçiyor. Burayı bir daha tıkladığımızda katmanlarımızı seçiyor. Eğer biz katmanımızı, mesela ben burada katmanımı 100 olarak ayarlamışım. Bastığımda bütün buradaki asker çeşitlerine göre yüzer yüzer diye ayarlıyor. Eğer ben bunları değiştirmek istiyorsam bunun üstünü basılı tutuyorum ve burada katman yazısı var. Burada görüyorsunuz tüm katmanlar. Burada sayı çıkıyor. Ben burayı değiştiriyorum. 1000 yapıyorum mesela. Diyorum ki 1000 olsun. 1000 olsun. 1000 yaptım. 1000 yaptıktan sonra tamam diyorum. Burayı tıklıyorum. Şimdi katman 1000 oldu. Ben bir daha hala 100 gözüküyor. Bir daha tıkladığımda 1000 oldu. Bu şekilde yürüyüş ayarlarımızı, yani bir saldırı yapacağız. Mesela barbarlara veyahut da bir yere, bu şekilde hızlı ayarlarımızı yapabiliyoruz. Mitinglere de katıldığımız zaman buraya hemen direktmen bir asker seçip bastığımızda şurayı görüyorsunuz. Bir asker olarak gözüküyor. Bir asker. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bunlar hızlı ve bilgisi olmayan arkadaşlar için bu da eğitici bir bilgidir. Bilgisi olanlar için de bunu pas geçebilirler. Şimdiki diğer bir konuya geçmek istiyorum ama önce şu canavarı bir öldüreyim. Şunu bir öldüreyim. Tekrar geliyorum. Güç. Çünkü güç dediğimde ilk başta yukarıda ben görüyorum. Sıfırlıyorum.
Gücü gösteriyor. En yüksekteki gücü gösteriyor. Bunları tekrar sıfırlıyorum. Atlı askeriyle saldırıyorum. Çünkü benim dedim ya generalim süvari generali. O yüzden süvariyle saldırıyorum. Canavarın gücü 134 milyondu. Ben burada 289 milyonla saldırıyorum. Yani 134 milyonun üstünde güç olduğunda sizin yaralı vermeme ihtimaliniz daha yüksek. Tabii ki bu bufflarla, debufflarla, canavarlara karşı olan özelliklerle de etkilidir. Aynı şekilde diğerlerine de bir şey daha var. Diyor ki mesela diyor ki burada canavarın gücünü gösteriyor. 12 milyon. Diyor ki kazanma şansınız diyor. Kazanma şansı diyor aşırı yüksek diyor. Yani benim gücüme göre ben bu canavarı çok basit bir şekilde öldürebilirim diyor. Bazılarında orta seviye, yani orta diyor. Bazılarında da düşük diyor. İşte biz hangi canavara saldıracağız, hangisini biz kendimiz öldürebiliriz? Burada bize bir ipucu veriyor. Ve şurada da hangi canavarın hangi ödülleri verdiğini görebiliyoruz. Burada diyor ki düşebilecek olası ödüller. Yani rastgele biz canavarlara saldırıyoruz da bu canavarlar bize hangi ödülleri veriyor, bize hangileri lazım. O yüzden bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Mesela bu Sphinx canavarları burada şeyi veriyor. Ruhani canavarlar için bunu veriyor. Ekstra burada armalar veriyor. Ve burada da ekstra ödüller veriyor. İşte odundur, yemektir, taştır, maden cevheridir. Bu şekilde ödüller veriyor. Ama bunlardan bir tanesi düşecek. Eğer biz çifte şans kullanmışsak ikişer tane düşme ihtimalimiz de var. Gönderdiğimiz generallerin özelliklerine göre de bu özellikler bazen oluyor. Evet, bunu da öldürelim. Bu da süvari çıktı. Bu da bende süvari çıktı. Çünkü süvari ilk başta bende çıkıyor. Öyle ayarlamışız. Ondan sonra